Sovyetler Birliği'nin verdiği karar üzerine benim ailem Orta Asya'ya göndermiş.
E, ama benim ailem
Fakir ailelerin çocuklarıydık ve Türkiye Cumhuriyeti bizim okumamızı sağladı. Köylerden, ulaşımın olmadığı köylerden çoğumuz geldik, okuduk.
Türkiye'ye gelmişler. E,
Dolayısıyla hem Türkiye'de hem Kazakistan'da hem de Özbekistan'da ailemde bireyler var. Aileler. Liseye Gökçeada'da başladım. Bunun da sebebi esas itibariyle bir takım e, yazılarla vesaire e, benim hakkımda negatif e, yazılar, bilgiler çıktığı için dekan beni davet etti ve bana asistanlık teklifinde bulundu.
e, Ağrı'da eğitim sonra e, benim hakkımda sonuçta ve ben
Hukuk Fakültesi Kamu Hukuku profesörü olarak halen e, görevime devam etmektedir. Ama bu baskı negatif anlamda bir baskı değildi.
sağlandı ve
Bizim daha iyi çalışarak, daha iyi eğitim almamız.
Merhaba sevgili dostlar. Arifiye Öğretmen Lisesi mezun arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerimizin bir yenisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sohbet konuğumuz değerli dostum Sayın İlyas Doğan. Merhaba dostum, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Ankara'da gelmiş olmanız, benimle bu konuşmayı yapmış olmanızdan gurur duydum. Çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle biraz ailemi tanıtarak başlamak istiyorum. Benim ailem üç ayrı ülkede bölünen bir ailedir. Aslında ilk başta Türkiye'ye yakın bir bölgede yaşarken Sovyetler Birliği'nin verdiği karar üzerine benim ailem Orta Asya'ya göndermiş ama benim ailem, dedem ve babam buna dikkat ederek Türkiye'ye gelmişler. Dolayısıyla hem Türkiye'de hem Kazakistan'da hem de Özbekistan'da ailemde bireyler var, ailelerim var ve onlarla Sovyetler Birliği sonu erdiğinde bir şekilde bir araya gelmiş durumdayız. Ama onlar halen kendi bulundukları ülkede yaşamaktadırlar. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Kazakistan'daki ve Kırgızistan'daki akrabalarımızla sürekli olarak hem telefonda hem görüntülü olarak görüşüyoruz. Bazen gençler bizi ziyarete geliyorlar, bazen biz aile olarak onlara ziyarete gidiyoruz. Yani böyle bir böyle bir durumdayız. Onu ifade etmek istiyorum. Ben hem ilkokulu hem de ortaokulu Ağrı'da Ağrı'da gittim. Benim ailem halen Ağrı'da oturmaktadır. Ama bölünmüş durumdayız tabii ki. İstanbul'da olan bireylerimiz var. İşte ben Ankara'dayım. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi özellikle çok iyi bir gelişme bölgesi olmadığı için Ağrı ister istemez farklı illere dağılmış durumdayız. Ortaokulu biraz önce de ifade ettiğim gibi Ağrı'da okudum. İlk ve ortaokulu. Liseye Gökçeada'da başladım. Bunun da sebebi esas itibariyle Ağrı'da eğitimin çok iyi olmaması ve benim o dönemimde orada siyasi nedenlerle benim gibi kişilerin Ağrı'da okumasının biraz zor olduğunu dikkate alarak oradaki arkadaşlarımı da yönlendirerek beraber de sekiz kişi geldik ve ilk dönem oldukça iyi bir eğitim aldık. Ama ikinci dönem bir takım siyasi sebeplerle kavga çıktı. Ve gelenler, ikinci dönem gelenler bizimle bir takım tartışmalara girdiler ve biz de orada eğitimimizi görmek için mücadele etme kararı aldık. Çünkü bin yedi yüz kilometre Ağrı'dan Gökçeada'ya kadar gelmişiz ama buna rağmen siyasi nedenlerle sorunlar yaşanıyordu ve bir takım yazılarla vesaire benim hakkımda negatif yazılar, bilgiler çıktığı için benim hakkımda devlet soruşturma açtı ve bu soruşturma sonunda birinci yılın sonunda Arifiye Öğretmen Lisesi'ne gönderildim. Arifiye Öğretmen Lisesi'ne geldiğimde oldukça iyi bir eğitim alma şansı elde ettim. Temel hedefim üniversite okumaktı ve sonuçta sonuçta bir şey oldum, akademisyen oldum, hukukçu bir akademisyen oldum ve bundan da son derece mutluyum. yirmi üç kişi, yirmi dört kişiydik. yirmi dört kişinin tamamı üniversiteyi okuduk. Hiç kimse negatif bir sonuca uğramadı ve hepimiz son iki kişi öğretmen oldu. Diğerlerimiz e, doktor, e, ondan sonra e, akademisyen olarak veya diğer e, bölgelerde hep e, iyi yerlere geldik ve bizim hepimizin ortak bir özelliği vardı. O da e, fakir ailelerin çocuklarıydı. Ve Türkiye Cumhuriyeti bizim okumamızı sağladı. Köylerden, ulaşımın olmadığı köylerden çoğumuz geldik, okuduk ve üniversitedeki eğitimimizi tamamladık. Her birimiz arzu ettiğimiz yerlere geldik. Ben de Ankara'da, üniversitede profesör olarak halen devam etmektedir. Ve şunu ifade etmek istiyorum. E, tabii bu öğrenciliğim sırasında bazı e, olaylar da yaşadım. Arifiye Öğretmen Lisesi'ne ilk geldiğimde ilginç bir olay yaşadım. Tek başına geldim ve karşımda yedi sekiz kişi var. Hepsi bana karşı negatif bakıyorlar. Benim e, neg- ağırdan gelen işte e, kötü bir e, siyasete ait olduğum şeklinde bir bakış vardı. Faşist biri diye benim üzerime geldiler. Ben de onlara karşı çıktım.
Kapı nöbetçisi miydim, okul başkanı mıydım?
Sonra anladım ki bu
Böyle bir e, görevim vardı. Kapıda bekliyoruz. İlyas tahta bir valizle, zaten boyu da e, kısa. Geldi, gözlükleri falan böyle profesör tipli bir adam hakikaten. Şu anda da e, hukuk profesörü biliyorsunuz. Birbirimize hitap tarzımız köylüydü biliyorsun. Köyden çıktığımız için. O köylü hoş geldin falan filan. Kimsin, nesin? Ve bana tanıttı kendisini. Ya işte şu sebepten dolayı. Tabii okulda e, bıçkın gençlerden Ali Koç hemen geldi. Bu dedi işte şöyleymiş, e, biz bunu döveceğiz falan filan. Karşıt görüş. Dedim ki önce beni geçeceksin Ali Koç'a. Benim etim butum ne? Ali Koç'la belki aynı boydayız ama Ali, Ali'yi ben kovdum oradan. İlyas'ı koruma altına aldım. İlyas her zaman hep anlatır. E, abi sana bir dayak borcum var benim. Nitekim profesör olduğunda e, Genelkurmay'da çalışıyordum.
Ankara'da beraberdiniz tabii.
E, Ankara'da e, beraberdik.
Evet.
O gün oğlum da gelmişti. beş altı yaşlarında bizim doktor bey. E, abi dedi bugün profesör olduk. E, seni, Kadir'i, Fikret'i, işte kim varsa Ankara'da e, onları da şey yapalım, bir yemek vereceğim ben size. E, gittik. Orada bizim oğlana, Oğuzhan'a anlatıyor işte baban şöyleydi, böyleydi. Beni Oğuzhan'ın gözünde e, dağ gibi yüceltti İlyas.
Evet.
Babana dedi bir dayak borcum vardı benim. Lisede dedi. O borcu ödemek için bu yemeği dedi ısmarlıyorum şimdi dedi. Algılayamadı çocuk ya baba dedi dayak borcu nasıl olur dedi.
İlyas amcan anlatsın dedim. <laughs> İlyas da anlatmıştı onu.
Ben de onlara karşı çıktım. Sonra anladım ki bu arkadaşlar aslında benimle Türk milliyetçisi olduklarını gördüm. Geldiğimde yapmadığım ilk iş okul müdürüyle konuştum. Dedim ki ben Ağrı'dan geldim ve tek hedefim iyi okumak ve üniversite bitirmek, bir meslek edinmek. Benim bu, birinci hedefim budur. Bu nedenle ben siyasi konularla ilgilenmek istemiyorum. Tam o zaman da zaten darbe oldu ve darbeden sonra da herhangi bir çatışma olmadı. Bu sayede son iki yılda iyi bir eğitim aldım. Hem öğretmenlerimizin verdiği katkı hem de kendi çabalarımla, arkadaşlarımla birlikte geçirdiğim günlerden dolayı iyi bir eğitim aldım ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmış oldum ve Hukuk Fakültesi'nde mezun olduğumda hakimliği kazandım. Ama hakimliğin bana olmadığını anladım. Çünkü görevli hakimler, yüksek hakimlerden ben şunu öğrendim. Bir hakim görev yaparken hiç kimseyle oturup kalkmamalı, yabancı kimselerle konuşmamalı. Baktım ki ben aslında bu doğaya sahip biri değilim. Bu nedenle acaba başka hangi işi yapabilirim diye beklerken İstanbul Üniversitesi'nde yapılan sınavda yüz elli kişi içerisinde üçüncü sırada bu sınavı kazandım ve daha sonra dekan beni davet etti ve bana asistanlık teklifinde bulundu ve ben hemen kabul ettim ve ondan sonra asistan olarak devam ettim ve sonuçta Hukuk Fakültesi Kamu Hukuku Profesörü olarak halen e, görevime devam etmektedir. Bu anlamda şunu ifade etmek istiyorum. E, biz yüzde doksanı köy çocuklarıydık. Üniversiteyi kazanan kişiler olarak ve halen de bu dostlarımla, dostluğum, arkadaşlığım devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ne özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bizi köylerden toplayarak, köyden gelerek, köylerden gelerek eğitimden yararlanmamız ve sonra kimi profesör, kimi daha önemli görevlere gelen, yüksek mahkeme görevi yapan kişiler haline geldik. Bu yönüyle Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyorum. Ama bir noktada e, üzüntüm var çünkü e, bizim lisedeki okullarımız ne yazık ki bundan üç yıl önce kapandı. Halbuki bu e, okullar özellikle köy çocukları için iyi bir gelecek sağlamaktaydı. E, bunun tekrar edilmesini, tekrar e, düzenlenmesini arzu ederim açıkçası.
Türkiye Cumhuriyeti e, fakir ailelerin çocuklarını öğretmen liselerinde eğiterek çok önemli yerlere getirdi. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne bu anlamda e, minnet duymak gerekiyor. Benim tanıdığım, hukuk fakültesinden tanıdığım, diğer üniversitelerden tanıdığım hepsi e, fakir aile çocuklarıydık ve hepimiz iyi yerlere geldik, iyi e, noktalara geldik e, ve bugün e, çocuklarımız çok daha iyi eğitim almaktadır. Ekonomik durumumuz hepimizin hemen hemen iyi bir durumdadır. Öğretmenler, öğretmen arkadaşlarımız olsun, diğer görevleri yapan arkadaşlarımız olsun, hepsi de Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür borçludur. Ne yazık ki, ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti'nin son üç yılda öğretmen liselerini kapatması yanlış bir karar olmuştur. Çünkü bu okullar köy çocuklarını getirmekteydi. Şimdi bu imkanlar biraz daha zorlaşmış durumdadır. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Sevgili dostum, Arifiye Öğretmen Lisesi e, devlet parasız yatılı okul. Buradaki arkadaşlık bağları nasıldı öğrenciler arasında?
Bir kere e, o dönemde ben kendi arkadaşlarımı şöyle görüyorum. Sanki aynı ailenin çocuklarıyız. Birbirimizi hiç yabancı görmüyoruz. Mesela biz yirmi dört kişiydik aynı sınıfta. Şu anda yirmi dört kişinin hepsinin ismini teker teker söyleyebilirim. Ve onların çocuklarını da kendi evladım gibi görürüm. Daha önce bizim lise kapanmadan önce ailecek giderdik. Aynı anda altı yüz yedi yüz kişi bir araya gelirdik. Birbirimizi orada tanırdık. Birbirimizi hiç yabancı olarak görmezdik. Dolayısıyla bu böyle bir e, birbirimize çok yakın, aynı ailenin çocuğu gibi hissetmeyiz kendimizi. E, ne yazık ki öğretmen liselerinin kapanması bizim bu şekilde birbirimizi bir araya getirmemizi kısmen e, sona erdirdi. Ama gene de Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, başka şehirlerde olsun bir araya geliyoruz. Bir araya geldiğimizde sadece kendimiz değil, eşlerimiz, çocuklarımız da kendilerini yabancı görmemektedir. Aynı ailenin üyeleri gibi görmekteyiz. Bu bakımdan o yıllarca bir arada kalmanın, aynı yemekten yememiz, aynı yatakta yatmamız, aynı bölgede oturup kalkmamız bizi birbirine bağladı. Bu dışarıda okuyan öğrencilerden çok farklı bir şey. Ben herhangi bir mezun arkadaşımın çocuğunu gördüğümde kendi çocuğum kadar bana yakın hissediyorum.
Okulun fiziki yapısının eğitime, öğretime katkısı neydi sizce?
Bir kere okumak için kaynak vardı. Bu bizim yetişmemize çok ciddi katkı sağlıyordu. Öğretmenlerimiz de genellikle yatılı okul mezunu oldukları için onlar da bize çok bazen baskı da yaparlardı. Ama bu baskı negatif anlamda bir baskı değildi. Bizim daha iyi çalışarak, daha iyi eğitim almamız ve üniversitelere giderken de daha e, daha yüksek, e, daha çok e, tercih edilen üniversiteleri kazanmamız için destek olurlardı. E, bir hususu ben e, ifade etmek istiyorum. Bizim son e, ilk başımızda e, önceden e, okulumuzu bitirince direkt e, öğretmen olurduk. Öğretmenlik hakkımız elimizden alındı, herkes isyan etti. Fakat sonradan anladık ki aslında bizim sadece öğretmen olarak değil, daha farklı, daha önemli görevlere gelmemizin yolunu açmıştı. Bunu aradan bir iki yıl geçince anladık ve o bakımdan da yöneticilerimize, öğretmenlerimize teşekkür borçluyuz. Sadece köylerde öğretmenlik yapmak değil, işte benim gibi bir üniversitede profesör olarak görev yapmak ya da bir başka bir dostumuzun doktor olarak ülkeye hizmet etmesi, bütün bunlar o öğretmenlik artı diğer görevlere de kazanmamıza sağladı. Tabii ki öğretmen olmak zaten hakkımız olarak devam etti. Ama bunun için de gene az da olsa bir sınavdan geçmemiz gerekiyordu. İsteyen her arkadaşımız öğretmen oldular zaten. Ama daha yüksek puanlar alan, daha başarılı olanlar da doktor, mühendis gibi daha yüksek görevlere gelme şansı elde ettiler. Bu da bizim sonradan anladık ki bizim büyüklerimiz, öğretmenlerimiz aslında bizim için daha iyi bir gelecek için böyle bir değişikliğe girmişler. Tabii biz o zaman yaşımız küçük olduğu için ilk önce anlamadık. Sanki öğretmenlik elimizden alınmış gibi hissedildi. Ama öyle olmadığında kısa zamanda anladık ve bundan memnun olduk yani.
Size bazı kelimeler söyleyeyim, siz de onların sizin hafızanızda canlandırdığı hatıraları bizimle paylaşın. Demiryolu,
Evet, biz e, demiryolunu, ben şahsen demiryolunu ilk defa okulumuza geldiğimde gördüm. Ben tabii Ağrı'da doğmuş büyümüş biriydim. Ee, şeye de e, ilk defa orada bindim açıkçası. Benim için çok farklı bir şeydi.
Yemekhane,
Evet, yemekhane denince şöyle bir şey hatırlıyorum, yani anlatmam lazım. Önce yemeklerimiz çok iyiydi. Fakat rejim değişince bu sefer bize kırk gün boyunca böyle bir şey, böyle pek sevmediğimiz yemekler yedirdiler. Onu hatırlıyorum negatif olarak. Ama genelde hocalarımız bizim iyi yemekler edinmemiz, yemeklerden faydalanmamız konusunda hep gayret ettiler. Öğretmenlerimiz bizi kendi evlatları gibi iyi yetişmemiz, büyümemiz şeklinde destek olmaya çalıştılar. Onu rahatlıkla söylemem lazım. Öğretmenlerimizin şöyle bir özelliğini ben görüyordum. Bizimle aynı yemekleri yerdiler. Yani onlar gidip başka, daha e, daha böyle yüksek nitelikli yemekler yemezlerdi. Bizimle beraber e, beslenirlerdi. O da benim açımdan e, şöyle gelirdi. Demek ki onlar bizimle aynı aileden sayıyorlar kendilerini. O bakımdan e, bunu da ifade etmek isterim.
laboratuvar binası.
Evet, laboratuvar, bu, laboratuvara gittiğimizde çok etkilenirdim ben. Yani bir e, lisede böyle bir e, eserin olması e, beni çok etkilerdi. Çünkü ben Ağrı'daki liseyi biliyorum. E, orada e, maalesef böyle bir şey yoktu. Ayrıca biz e, yirmi dört kişiydik. E, ama Ağrı'da elli elli beş kişi aynı sınıfta olurdu. Genelde e, arkada olanlar uyurdu mesela. Ama bizim okulumuzda herkes gayet dikkatliydi. E, ve bir şeyler öğrenmek için herkes e, dikkatli e, davranırdık. E, e, bu bakımdan benim okuduğum okul, e, benim iyi yetişmem için e, son derece uygun bir e, okuldu.